Merhaba, bugün Unity'de yapay zeka uygulamamızı yapıyoruz. Bu uygulamamızda yapay zeka panelini açıyoruz. Ondan sonra onun içine bazı dosyalar koyuyoruz. Bu oyunumuzda oyuncu, hedef, engel bir de zemin var ama zeminin rengine gerek yok. O yüzden burada zemini göremezsiniz. Oyunu başlattığımızda şöyle oluyor. Zaten Unity oyun programlama uygulaması. Oyuncumuz Ay, oyun başladığında oyuncumuz hareket ediyor. Engele değmeden hedefe ulaşmaya çalışıyor. Ve gördüğünüz gibi de ulaştı. Hedefimiz küptü. Önce bunları oluşturmam lazım. 3D object'ten oluşturuyorum hepsini. Ondan sonra oyuncunun kontrolü için oyuncu kontrol dosyasına girmem lazım. Bu dosyada bazı kodlar var ve bu uygulamalarda kodlar çok önemli. Neden? Çünkü bir tanesini bile yanlış yapsanız hatalı sayıyor, geçerli olmuyor. Ondan sonra burada, pardon, New Mesh Agent diye bir dosyamız var. Bunlar oyuncunun hareketini belirliyor. Hareketlerini ayarlayabiliyorsunuz burada. Ondan sonra dosyaları da hazırlarsanız ve de yerleri ayarlıyoruz ondan önce. Mesela bunun yeri 2 2 2 zeminin, engelin 2 2 4, oyuncunun 1 1 1 10 0.1 gibi gibi yerlerini ayarlıyoruz. Ondan sonra uygulamamız hazır demek. Ama önce engele değmemesi gerektiği için engelde bir farklılık olacak. Engele farklı bir dosya daha ekliyoruz. New Mesh Obstacle. Bu alanını belirliyor. Mesela bu alandan geçmemesi lazım. Geçerse elenir. Uygulamamız böyleydi. Herkese iyi günler.